My mother told me someday I will buy galleys with good oars, sail to distant shores. Stand up on the prow, noble bark I steer, steady course to the haven. You many foemen, you many foemen.
Selamlar sevgili YouTube. Hepiniz Yes Your Grace Snowfall'a hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi Yes Your Grace'in ben diğer oyununu full oynadım, bitirdim. Hatta iki kere oynadım, bitirdim. Türkçe yamasını da kurarak kurup oynamıştım. Bunda da Türkçe yama gelmiş. Çok güzel. Buradan e, SWAT çeviri ekibine, Siner, Klow'a teşekkür ediyoruz yama yaptığı için. E, benim Yes Your Grace sevdiğim oyunlardan, seçimli oyunlardan. Daha önce çıktığını biliyordum ama oynamadım. Çünkü yaması yoktu. İngilizce'de pek içime sinmedi açıkçası. O yüzden dedim ben bekleyeyim Türkçe çıkana kadar. Sonunda çıkardılar. Gelin birlikte bir yeni oyun diyelim. Evet majesteleri, zor seçimlerin oyunudur. Her dilekçede sahibinin ihtiyacını karşılamak imkansız olacak. Bazen tebaanız kötü niyetli olacak, bazen de hayatınızın kendisi olacak. Kendisi engel çıkaracak. Her hafta sonu yeterli kaynağınız varsa bu yeterince iyidir. Dil Türkçe öğretici etkin. Benim, benim öğrenmeye ihtiyacım yok ama oyun yeni olduğu için hadi bakayım. Ses aynı, değişmemiş. Sizin keyifler nasıl? Umarım keyifleriniz yerindedir. Havalar sıcak gidiyor bu aralar. Bu yüklenene kadar biz sohbet edelim o zaman. Ee, havalar sıcak gidiyor. Ya ben sıcağı genelde seviyorum, açıkça söyleyeceğim. Ama spor yaparken ya da koşuya falan giderken inanılmaz bir ter oluyor. O yönden pek sevmiyorum. Onun dışında seviyorum açıkçası. Pek rahatsız olmuyorum. Yani soğuk suyunuz varsa sıcak havalar benim için sıkıntı olmuyor. Bir de vantilatörünüz varsa tabii. Şimdi ben açmıyorum, vantilatörüm var da ses yapar diye. Zaten yeteri kadar mikrofona ses duyuyorsunuz. Mouse click falan. O yüzden açmıyorum. <laughs> Bu aralar aslında ben de yeni bir iş aramayı düşünüyorum ama bilmiyorum. C V falan çıkartacağım. TikTok'tan falan paylaşırım zaten. Oradan paylaşıyorum genel olarak. TikTok hesabımı takip ederseniz Instagram gibi kullanıyorum. Yani Instagram'a genelde daha çok resimlerimi koyarken TikTok'a özel hayatımla ilgili şeyleri daha çok koyuyorum. Yani TikTok'ta biraz daha rahat hissediyorum ama TikTok'ta benim hesabımı kapatmaya çalışıyor. L G B T artı içeriklerden dolayı artık. Yani. Bilemedim. Bu oyunun da şu Viking seslerini ben seviyorum açıkçası.
What's the difference between a common man and a king?
Sıradan bir adamla bir kral arasındaki fark nedir?
Both make mistakes, but a king's decisions affect the lives of many.
İkisi de hata yapar. Ama biri kralın pek çok insanın hayatını etkiler.
One decision in particular still weighs heavy on the heart of the King of Davon.
Daven kralının yüreği en çok yakan işte böyle bir karar aldı. Karardı. Bu hikaye henüz doğmamış kızın elini vaat etmesiyle başladı.
This story starts with a pledge to bestow the hand of his unborn daughter.
Açıkçası.
Years passed until one day the barbarians came, demanding what had been promised.
Yıllar geçti ki barbarlar vaat edileni talep edene gelen, talep edene dek. Benim Türkçe bozuldu.
To protect Lorsulia, Eric invited his wealthy neighbors to forge an alliance.
Lorsulia'yı korumak için Eric zengin komşularına ittifak kurmaya davet etti.
Perhaps it was King Talis's desperate search for a book to cure his wife that enticed him to visit.
Talis pisliği. Bilge Kral Talis hasta karısını iyileştirecek kitabı umutsuzca arıyordu.
A deal was struck that sealed the fate of Lorsulia, an army in exchange for a wedding to Talis's son.
Onu daveti çekti. Lorsulia'nın kaderini beni anlaşma böyle yapıldı. Bir ordu karşılığında kızımızı sattık.
Amidst the splendor of the wedding, King Talis took a fatal sip from a tainted chalice.
Korkunç.
In the heat of the moment, King Eric was accused of murder.
O anın heyecanıyla Kral Eric cinayetle suçlandı.
With the promised armies withdrawn and Lorsulia whisked away to the faraway capital of Atana, Eric found himself embroiled in a royal trial and proved his innocence.
Söz verilen ordular geri çekilip Lorsulia uzak Atana başkentine götürülünce Eric kendini kraliyet mahkemesinde buldu ve masumiyetini kanıtladı. Götümüzü yırttık, götümüzü yırttık, yani masum olduğumuzu ispatlayacağız diye.
With Atana's forces ready to help, Eric marched his army to defeat the hordes of barbarians once and for all.
Atana'nın güçleri yardıma hazırken Eric ordusu ve barbar hordalarını bir daha gelmemek üzere yenmek için yürüdü. Ne güzel çizmişler lan.
But the battle revealed Davon's true enemy, Prince Ivo of Atana, who ignored the signal to join the battle.
Ama savaş Daven'in gerçek düşmanını ortaya çıkardı. Atana Prensi Ivo savaşa katılma, katılma işaretini görmezden geldi.
By sheer luck, Eric emerged victorious, but the victory tasted bitter upon his tongue.
Şans eseri Eric zaferi kazandı ama bu zaferin tadı acıydı.
To Eric's despair, Lorsulia was now in the hands of a traitor.
Eric'in umutsuzluğuna Lorsulia şimdi bir hain elindeydi.
Nothing could have been done to prevent the inevitable.
Kaçınılmazı engellemek için yapılabilecek hiçbir şey yoktu.
The murder of Eric's daughter marked the beginning of countless witch hunts.
Eric'in kızının öldürülmesi sayısız canı cadı avının başlangıcı oldu.
Ivo used her image as an excuse to cleanse the land of Davon by fire as his armies descended upon Grevno Castle.
Ivo'nun suretini bahane ederek Daven topraklarını ateşle temizlemeye kalktı. Orduları Grevno kalesine indiğinde.
The siege of Grevno lasted for weeks and shook its walls to their core.
Grevno kuşatma haftalar sürdü ve kalenin duvarları temellerine kadar sarstı. Ama sonunda Eric'in zekası, cesareti ve güçlü ittifakları çatışmaya son verdi.
But at last Eric's wit, bravery, and enduring alliances brought the conflict to an end.
Oha, birinci oyunu resmen anlattı full. Ivo adalete teslim edildi ve Daven aylar sonra ilk kez huzura kavuştu.
Ivo was put to justice, and Davon enjoyed peace for the first time in months.
Kızımızı yaktı.
The slow process of healing and rebuilding had begun.
Kızımızı yaktı. Kediyi derisini yüzdü bu Ivo denen pislik.
But in the archives of Grevno, a certain rare book still lies in wait.
Ama Grevno'nun arşivlerinde nadir bir kitap hala bekliyor.
It will fuel a new wave of deceit.
Yeni bir aldatma dalgasını körükleyecek olan. Ne oluyor? Yeni entrikalar. Yes, Your Grace. Snowfall. Karın fall düşüş. Kışın düşüşü mü? Öyle bir şey mi denk geliyor acaba? Yuvarlayamadım.
Vallahi ben Ivo'yu affetme taraftarı değildim zaten. Umarım bu özet beğeninize uygun olmuştur. Bu özet var ya on numaraydı. Majesteleri hala yazacak çok ayrıntı var. Bu yüzden sadece başlangıç. Bu sadece başlangıç. Okey. Sorularımı şimdi cevaplamak ister misiniz? Yoksa boşlukları ben mi doldurayım? Boşlukları sen doldurabilirsin. En iyi kararları katibin seçmesine izin ver. Tüm detayları aldığından emin. Ben bunu istiyorum. Endişelemeyin Haşmetli. Bazı detayları hatırlamıyorsanız söyleyin, ben boşlukları tamamlarım. Kraliçe Aurelia'dan bahsetsene. Onun erkek varis edinmesi için yapılan ritüele hiç giriştin mi? Hayır. Sanırım aa, aynen eşimiz doğuracaktı ve ölme riski vardı. Ritüeli gerçekleştirme kararı verdim. Öyle böyle bir şeye asla razı olmazdım. Hatırlamıyorum. Böyle bir, ben razı olmadım diye hatırlıyorum bu arada. Yani çocuk mu doğsun, doğmasın mı? Öyle mi yapmıştım? İzleyen var mı bu ilk bölümü?
Wow.
Sabrınız yine sonunda mükafatlandırıldı.
Wow.
Bize sadece bir bebek prens değil, aynı zamanda tahtın varisi de bahşedildi. Ortanca kızınız Aşalya'ya ne oldu? Radovyalı bir kıza olan ilgi, gizli aşkını öğrendiğinizde ne oldu? Kızımız lezbiyen bu arada.
Oh, I've been everywhere, man, looking for someone, someone who can please me, love me all night long. I've been everywhere, man, looking for.
Bu da L G B T bireylerini de buradan gönderme yaptıkları için çok teşekkür ederim oyuna kendisine. Aslında benim şeyi takabilirim o neyse. Maya ile gitmesine izin verdim. Bizim de kalmasını emrettim. Onu bir krala verdim. O korkunç. Emin değilim. Ben izin verdim diye hatırlıyorum. Aşka engel olmaz. Bu nasıl aşk? Bu nasıl yaz? Bu nasıl heyecan? Tabii ki aşkın önünde kim durabilir? Aşalya Maya ile dünyayı keşfetmek için yola çıktı. Oh gitsin vallahi tadını çıkarsın. Peki bizim küçük şekerimiz Prenses Sedaniye ne oldu? Son savaştan sağ çıktı. Son savaştan sağ çıktı. Çıktı tabii ki. Kral Sedani'nin güvende olduğundan emin oldu tabii ki. Yardım eden ayıydı değil mi? He, ayısı vardı onun. Evet. Bu arada diğer kraliyet ajanlarından kaderini gözden geçiriyor. Sadık generaline Stan'e ne oldu? Öldü. Savaştan sağ çıktı. Çağ.
Mdawa.
Peki cadı? O da yaşıyor.
De guababo Jamode.
Aynen. Peki Majeste, kraliyet duruşmasını hatırlıyor musunuz? Atana Kralı Talis'i kimin zehirlediğini belirlemek için düzenlemişti.
Abuadelo.
Kime suçlamadı mı?
Lord Eton, Lady Lena, Ejderha Avcısı herhangi bir suçu reddettim. Kim ne dedi? Kim ne şimdi? Eton değildi. Ejderha Avcısı da değildi. O şeyle kavga ediyordu. Lena sanırım kızı şey oğlunu büyüden kurtarmak istiyordu.
Den Baduloyo.
Tehdit mektubu üvey ageci deseniyle süslenmişti. Bu şey doğal olarak bunların hepsi Atana ile savaşımıza yol açtı.
Abia.
Ama sonunda size yardım etmek için bir müttefik geldi değil mi? Geldi mi ya? Kimse gelmedi ki, ben tek başıma savaştım. Dürüst olayım sen. Fabio mu Riedrich mi gelmişti? Hatırlamıyorum ya. Bunu asla hatırlamıyorum. İşte bu yüzden buradayım.
Belwao.
Ta kaydı tutmak için şöyle yazayım. Kral Fabian tam zamanında yetişip Atana'nın ordusunu geri getirdi.
Swa. Wedo.
Radovya Kralı Beyran'a ne oldu? Canını bağışladım.
Ewao.
Son olarak kızın Rosilia'yı şeytan Prens Io'dan kurtarmanın imkanı yoktu.
O. Bodaleo.
Ona ne ceza verdin? Ivo'yu idam ettim. Onu hapse attım. Öldürülmek senin için basit bir şey. Sonsuza dek çürüyeceksin. Hapse attım.
Belwao.
Öldürülmek kurtulmak demek arkadaşlar. Yani öldürdüm, kızımın intikamını aldım değil. Sonsuza dek çürüyeceksin. Ee, Lorsulya'yı Radovyalılar, biz bunu küçükken vermişiz birine. Beşik kertmesi yapmıyor. Barbar bir baba olduğumuz için doğmamış çocuğumuzu satmışız yani. Böyle düşünebilirsiniz. Doğmamış kızımızı satmışız. Kızımız da evlenmek istemiyor. Haklı tabii ki de. Ben de özgürlükçü bir baba olduğum için evlendirmeyeceğim kendisini. Bana ne? Onu zindana attık ve orada bugüne kadar çürüyor. Aferin.
Brebe.
İşimiz bitti. Material girl.
Abia.
<laughs> Ama kayıtları da tutmamız gerek.
Baboeo.
O günden beri çok şey yaşandı.
Wow.
Yeni doğmuş bir bebek.
Yawawadi.
Dertteki yeni müttefiklerimiz. Yeni bir tehdit yükseliyor ama soğuk aylar yaklaşıyor.
Mdawa.
Ay, soğuklar geliyor. Geceleri herkesi ısıtan alevler ise hala kralın zihninde kuruluyor.
Zua.
Duruyor mu? Soğuklar geliyormuş. İyi, iyi. Biz yanıyoruz. Yanıyor yanmaz mısın? Aa, yaşlanmamışız ha. Aa, Efendimiz.
Yawo.
Herkes sabırsızlanıyor.
<sighs> Rabiwa.
Ah. Hemen sıcak bir şey alıp tacı takıvereyim.
Okey. Gene öyle mouse'la mı oynatıyorum? Yerde sol fare tuşuna tıklayın. Odada... Ha, gene aynı. Bakayım. Aa, W A S D ile oynatılıyor. Yerinde yoktu. Bu ne?
Bye.
Oo, kürk, kürk giydim. Bela kapımızı açtırıyor değil mi? Canım şey, sen olumsuzluğu çekme de bir. Zaten başımızda bir sürü dert var. Bunları hep satmıştım ben bu arada. <clears throat> Pardon.
Kabawoy.
Tacı giymedim. Taç nerede kız? Nerede? He. <clears throat> Ay gıcık tuttu.
Bawa.
Bakmam gereken kendi ailem var. Ama o gerçekten eski bir dost. Okey, aynaya bakabiliyor ama hiçbir şeye bakamıyorsun. Okey. Ha, basınca oraya gidiyorsun. Okey. W A S D'li yönlendirmek bayağı hoş olmuş. Mouse'la tık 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 yapıyordum ya.
Funama.
Erik, şimdi ne olacak? Bir fikrin var mı?
Where?
Dayan evlat. Ne oluyor?
Amoane.
Açıkçası böyle biteceğini bilseydim gelmezdim.
Kitika Hesei.
Kalenizi nasıl buldu hiç bilmiyorum. Ailenizi tehlikeye atmak istemezdim.
Naka.
Bizi zor durumda bırakıyorsun Jacob. Jacob.
Geo Bawa.
Yardımın olmazsa topraklarımızı Kavka'ya vermek zorunda kalacağız.
Dadawo.
Yani bize biraz şarap göndermiş. Belki iyi idare göstergesidir.
Awakono.
Kafka, Kafka'yla savaş halindeyim. Ve sen bunu içmeye gerçekten niyetlisin. Ya zehirliyse?
Joale.
Belki buraya geleceğimi biliyordu.
Sawele.
Her zamanki iki adım önde. Hırsı da serveti kadar büyük.
Wasu.
Komşum olmasını istiyorsan birlikte çalışmalıyız.
Yona.
Erik, bir dakikan var mı? Oha, sen ikiz mi doğurdun kız? Söyle canım.
Ka.
Sevgilim.
Kana.
Sana söylemiştim. Bu sıradan bir dost ziyareti değil.
Imona.
Eski dostlar hiçbir şey istemeden birbirdenbire ortaya çıkmaz.
Nana.
Ona yardım etmek zorunda değilsin.
Tobaye.
Zaten batağın içindeyiz gibi hissediyorum.
Wa wa wa.
Kan kaybedip ölmesine izin mi vereyim?
Imo.
Prensin de benim de yardıma ihtiyacımız var. Hiç iyiye gitmiyor.
Badawo.
Tabii ki oğlumuz için endişeleniyorum.
Daboa.
Ama Jacob haksız sayılmaz. Sonra Kavka bizi bulur. O zaman ne yapacağız?
Blue bye.
Tam savaş açmaktansa işi Jacob'a bırakmak daha iyi olmaz mı?
Uvwanana.
Oğlunu da mı yanında getiriyor? Bizi bu şekilde tehlikeye mi çal- etkilemeye mi çalışıyor? Sanki etrafta zaten yeterince çocuk yokmuş gibi.
Ama kitaplara bakabileceğimi söylemiştim.
Nase.
Taimo, bize bir dakika ver.
Eo.
Belki sonra.
Wahe.
Erik kararını verdiysen. Ben yardım ederim bu arada ya. Babam Daven'de leşliler olduğunu söylemişti. Merak etme, eğer bir tanesi denk gelirsek ben korurum. Ya da şu köşedeki ayı kötü davranmaya başlarsa.
Tomanawa.
Hop dur bakalım evlat, daha yeni başlıyorum. A- ayı burada. Ya Sedani'yi koruyan ayı burada.
Ya Daboa.
Tatlı. Ayı Wojciech geçen yılki savaşta Sedani'nin hayatını kurtardı ama artık idare edeceğimiz kadar edemeyeceğimiz kadar büyüyor.
O.
Uyandırmasak iyi olur. <laughs>
Oito.
Her şey yolunda mı?
Eo bawa.
Prensin durumunun pek iyi olmadığını duydum. Bunu atlatacaktır değil mi?
Eboa.
Ailen için yaptığımız şeylere bak. <laughs> Aslında sana yardım edecek adamım veya kaynağım yok.
Obawa.
Bu general var. Akıllıca hareket etmemiz gerekecek. Sana yardım edemeyiz.
We bai.
Edeceğim. Onu kışkırtıp doğruca Grevno'ya sürükleyecek bir yol bulmalısın.
Kaboy.
Buraya geldiğinde karakolunda pusuya düşürüp onu sura sıkıştıracağız.
Ona.
Ah, sur mu?
Ewa wawane.
Kraliçe haklı. Atana ile savaşından sonra pek sur kalmış gibi görünmüyor.
Dalabiwa.
Merak etme, sen oraya gidip geldiğinde sur onarılmış olacak.
Seo.
Adi, sana güvenebileceğimi umuyorum.
Su.
Son bir şey.
Umawa kawahe.
Oğlumu sana bırakabilir miyim? Burada daha güvende olur. Üstelik onunla seyahat etmek zor.
Ola.
Erik? Bak ya, bak ya. Geliyorlar, geliyorlar. Şimdi olmaz Sedani. Geliyorlar.
Ah.
Artık bitirebilir miyiz?
Nama.
Awa.
Ben hallederim. Sağ ol Erik. Sabahın köründe şarkı söyleyen geceye ağlar. Nasıl bir söz?
Wa we.
Büyük planlar majesteleri, çok büyük planlar.
Ba ba ba.
Lord Jacob'un ziyareti lehimize olmadı ama başaracağız.
I wa wa.
Yine de görev çağırıyor. Daven halkı dilekçe vermek için taç odasında kuyruğa girecek.
I o bai.
Atana ile savaşımızdan beri çoğu zorlanıyor. Yetecek kadar her zaman olmuyor.
O bai.
Öyleyse sorunsuz bir hafta olmalı.
Ba o.
Merak etmeyin, yardım için buradayım. Ve oh, majesteleri.
O ba ya wa.
Müracaatçılarla işimiz bittikten sonra lütfen konsey odasındaki generali görün.
Wa o bai.
Sanırım karakol yeri, yeri seçenekleri. Okey. Bir dilekçeyi çağırmak için sol fare tuşunu kullan ama bunları biliyoruz. Bana öğretme. Karımız.
Namuna.
Endişelenme hayatım, karar verildi. Bunu halledeceğiz.
Inama.
Sedan için yeni arkadaşlar iyi olabilir.
No kyonoma.
Ama bir bakabilir misin? Kız kardeşin gelişine çok sevinmişti. Biz onu başımızdan savdık.
Wa.
Yona.
Evet bir tanem. Ah evet, gitmeden önce.
Inama.
Saraba ne yapmak istersin? Şaraba. Bırak içeriz.
Yok et.
Dabayo.
Jacob'un dediği gibi şarap zehirli olabilir sanmak istemem.
Na. Uko.
Zaten ben yiyip içemiyorum haliyle.
Tumaka.
Uşaklara haber vereyim.
Na. Imon.
Yemek yedirip biraz beklemeye çalışıyorum.
Ama.
Sen şarabı at at. Sen şarabı at yok boka gelmeyelim. Oo. Bunlar kim göremiyorum. Sen gel. Majesteleri, yardım dilenmeye geldim. Konuş köle. Şaka. Bu soğuk ve yağışlı havada çit direklerimiz eski gücünde değil. Dün gece uyandığımda baktım tüm sürü gezip tozmaya çıkmış. Domuzlar, koyunlar, sığırlar. Tekini bile bulamıyorum. Çiftçiyim ben, anlarsınız işte. Feci durum. Lütfen majesteleri sürüyü toplamak için birkaç kuvvetli adam gönderin. Bir talepkara yardım etmek için harcanın zaman vakiti vardır. İlk yeşil noktaya kadar memnuniyet göstergesi doldur. Bu görevi tamamlamak için bir adım tıkla. He, sabrı mı? Gezinen çiftlik hayvanları. Ve hadi git. Bir ajan gönderdim. Bu görevi tamamlaması için.
Ba de ba do.
Bu gerçekten acil bir meseleye benziyor. Umarım size yetecek yardımı sağlayabiliriz. Ah, teşekkürler. Zor zamanlarda hükümdarın gerçek acısı. Köyümüz bu iyiliği çabucak unutmayacak. Dilekçe sahiplerine yardım ettikçe refah kazansın. Ne kadar çok refahınız varsa topraklarınız kadar zenginleşir. Yüksek refah daha fazla vergi demektir. Öyle mi? Şu ne alttaki? Refah, nüfus. Bu ne? yetmiş kişi mi yaşıyor bizim krallıkta? Gel bakayım.
Why?
Lütfen beni dinleyin.
Ba da he.
Dün gece kasabamıza azılı bir fırtına girdi. Çamlar kibrit çöpü gibi kırdı.
Da da wa.
Ortalık tam bir enkaz. Her yerde devrilmiş ağaçlar, çökmüş çatılar.
Da
Eh, belki bolca odun olur ama temizlik ve tamirat için yardım lazım.
da water.
Alet edevat sıkıntısı var. Yemek bile... Al bakayım, sana ajan veriyorum.
Wa wa.
Buyurun, umarım yeterli olur.
Da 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 wu.
Perun'a şükür. Size de teşekkürler majesteleri. Dualarınız kabul olsun. Hay hay.
Wa.
Krallığımızın şerefine daha güçlü inşa edeceğiz. Aferin majesteleri. Bu haftaki tatiliniz bu kadar. Şimdi bakalım general karakol için ne düşünmüş. Tahttan inmek için tahta üzerine tıkla. Odadan çıkmak için kenara yürü. Kale haritasına için tıklayın. Oh.
Ha, ben kendi üstüme mi tıklayacağım ki? Oha lan, açayım açayım bayağı güzel yapmışlar ha. <laughs> Beklemiyordum. Sevgili YouTube, e, part biri burada bitiriyoruz. Ben çok beğendim açıkçası. Hemen bitsin istemiyorum. yirmi part, yirmi bölüm, yirmi bölüm koymayı düşünüyorum açıkçası. Umarım siz de seversiniz. Ben Yes Your Grace'in seveninin çok olduğunu düşünüyorum açıkçası. Baktım YouTube'da oynayan var mı? Böyle bir iki tane YouTuber var. Onun dışında oynayan ünlü YouTuber yok yani bu. Piquin'de, Cart Curt. Onlar bile oynamamış açıkçası. Ben oynuyorum işte, kalite farkını görün. Diğer YouTuber, diğer ucuz YouTuber'larla beni karıştırmayın. Ee, diğer videolarda, şaka yapıyorum bu arada. Ee, diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bye bye.
My mother told me someday I will buy galleys with good oars, sail to distant shores. Stand up on the prow, noble bark I steer, steady course to the haven. You many foemen, you many foemen.